Peygamber Efendimizin Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden askerler ne güzel askerlerdir. Hadisiyle müjdelenmiştir dünyanın gözbebeği şehri İstanbul'un fethi. Hayali 1,5 asrı geçmiş bir projeye atılan imzayla dünyanın merkezi olma yolunda bilimin ve teknolojinin ışığı altında yeniden fethediliyor İstanbul. Benzersiz İstanbul Boğazı'nın birbirinden ayırdığı iki kıta, yüzyılın projesiyle denizin altında demir ağlarla birleşiyor ve 1,5 asırlık proje Marmaray'la hayalden çıkıp gerçek oluyor. Şehir içi ulaşımına çözüm getirme hayali, tıpkı yakın tarihte olduğu gibi uzak geçmişte de akıllarda dolanmıştı. İstanbul'un ulaşımını kolaylaştırma fikri, sadece bu topraklarda yaşayanları değil, yabancı mimarları bile heyecanlandırmıştı. Hatta öyle ki 2. Bayezid döneminde Leonardo da Vinci ve Mikelanj gibi Rönesans döneminin ünlü sanatçıları bile Haliç ve Boğaziçi köprülerini tasarlamak için kolları sıvamışlardı. Osmanlı döneminde hızla büyüyen İstanbul'da özellikle şehrin iki yakasını birleştirme fikri, 19. yüzyılın başı itibariyle artık sarayın en önemli vazifesi haline gelmişti. Hatta 1860 yılında dönemin sultanı Abdülmecid ilk adımı atmış ve Fransız mühendis S.Preault'a bir proje yaptırmıştı. Bu projeye göre tıpkı bugünkü gibi bir tüp geçit boğazın altına döşenecek, tüp boğazın altında ayaklar üstüne oturtulacaktı. Tren Sirkeci'den girecek, boğazın altından Üsküdar'dan karaya çıkacaktı. Dünya tarihinde bir ilk başarılacaktı. Hesaplar yapılmış, çizimler hazırlanmıştı. Yani kağıt üstünde her şey tamamdı. Fakat o günün şartlarıyla böyle büyük bir projeyi gerçekleştirmek mümkün olmadı. 1902 yılında Amerikalı mühendis Frederik Storm'la arkadaşları bu projenin bir benzerini Sultan II. Abdülhamid'e teklif ettiler. Ama proje yine bir hayal olarak kaldı.
Şartların olgunlaşması için 2004 yılının gelmesi gerekti. Asrın mühendislik projesi için kollar sıvandı ve ardından büyük ve hummalı bir çalışma başladı. Türk ve Japon ortak yapımı olan bu hummalı çalışma, dünyada en son kullanılan bilimsel ve teknolojik gelişmelerin ışığı altında gerçekleşti. 2,2 milyar dolara mal olan bu proje, Boğaz'ın 54 metre altına indirilen ve 1,4 kilometre batırma tüp tünel uzunluğuyla dünyada bir ilkti. Batırma tüneller karada tamamlanıp denizin dibine yerleştirildi. Yapıyı tutması için özel çukurlar kazıldı ama her tünelin yerin altına indirilmesi mühendisler için o kadar da kolay olmadı. Boğaz'ın beklenmedik akıntıları ve kestirilemeyen hızları çalışmaların daha büyük bir konsantrasyonla yürütülmesine neden oldu. Herhangi bir uyarıya fırsat olmadan yalnızca birkaç saat içinde akıntı saatte 11 kilometreye yükselebilir, bu da tünel yerleştirme operasyonunu sonlandırabilirdi. Ve bu sorunlardan sadece biriydi. Bir diğer büyük risk ise depremlere karşı dayanıklı bir zemin ve dayanıklı bir yapının oluşturulmasıydı. Bunun için Marmaray güzergahındaki jeolojiyi tespit edebilmek amacıyla 6570 metre sondaj yapıldı. Tünelin her bölmesi güçlendirilmiş çelik ve betondan imal edildi ve 200 bin inşaat demiri birbirine eklendi. Tüneller karada inşa edildikten sonra yüzdürülmek suretiyle güzergaha getirtildi ve milimetrik bilimsel ve teknolojik hesaplamaların ardından GPS, sonar ve süpersonik ölçüm ekipmanları kullanılarak denizin dibinde hazırlanan hendeğe yerleştirildi. Marmaray projesi İstanbul'un sadece geleceğini değil, geçmişini de değiştirdi. Çalışmalar esnasında ortaya çıkan arkeolojik kalıntılar öncesinde İstanbul'un tarihinin M.Ö. 6500 yıllarına kadar uzandığı düşünülüyordu. Fakat kalıntıların incelenmesiyle İstanbul'un çok daha eski, yani M.Ö. 8500 yıllarına uzanan bir tarihi olduğu ve geçmişinin prehistorik dönemlere uzandığı ortaya kondu. Marmaray vesilesiyle Osmanlı, Bizans ve Roma dönemine ait 13 adet gemi ve 35 bin adet buluntu gün ışığına kavuştu. İstanbul tarihi biraz daha aydınlanmış oldu.
29 Ekim 2013 tarihinde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 90. yaşında 153 yıllık hayal nihayet gerçekleşti ve asrın projesine son nokta kondu. Marmaray halkla buluştu. Marmaray, İstanbul'un ulaşım sorununa uzun vadeli bir çözüm getirerek her doğrultuda 75 bin yolcu taşıma kapasitesi sundu. Her gün 1 milyondan fazla insanın seyahat süresini kısaltarak İstanbul'un iki yakası arasındaki seyahat süresini 4 dakikaya indirdi. Bu tünel sadece İstanbul'un iki ucunu bağlamakla kalmadı. Koskoca iki kıtayı, yani Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan ilk hızlı raylı sistem olarak tarihe geçti. Pekin'den Londra'ya kesintisiz demiryolu bağlantısı sağlayarak eski İpek yolunu bugüne kadarki en modern haline getirdi. İşte bu yeni çehre, bilim ve teknolojinin ışığında ilerleyen Türkiye'nin yeni yüzü.